İslam İlmihali taharet temizlik abdest, su ile yapılan bir temizliktir. Dinimizde abdestsiz ve gusülsüz yapılmayan herhangi bir ibadetin yapılması için, cünüp ise gusletmek, yani boy abdesti almak, abdestsiz ise abdest almak farzdır. Allahu Teala ayeti kerimesinde buyurur ki, ey inananlar! Namaza kalktığınız zaman üzerinizi, dirseklere kadar ellerinizi yıkayın, başlarınızı meshedin, topuklarınıza kadar ayaklarınızı yıkayın. Maide altı. Bu ayeti kerimeden anlaşıldığı üzere, yüzü, dirseklere kadar elleri yıkamak, başı meshetmek, topuk kemikleri ile beraber ayakları yıkamak farzdır. Abdestin vücubunun şartları: Müslüman olmak, bülûğa ermiş olmak, akıllı olmak, abdestsiz olmak, abdest suyunun temiz olması, abdest almaya gücü olması, kadının hayız ve nifas üzere olmaması, abdestin sünnetleri. Abdesti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin abdesti gibi almak için sünnetlere uymak gerekir. Niyet etmek, el besmele çekmek, misvak kullanmak, kıbleye dönmek, elleri parmak uçlarından başlayarak bileklere kadar yıkamak, sağ el ile ağıza üç kere su verip çalkalamak, sağ el ile buruna üç kere su çekip sol el ile sümkürmek, yüzün her yanını üç kere yıkamak, kaşların ve bıyığın altına su geçirmek, çeneden aşağı olan sakalı meshetmek, önce sağ kolu, sonra sol kolu üçer kere yıkamak, başın her tarafını önden başlayarak meshetmek, kulakların içini ve dışını bir kere meshetmek, boyunu ellerin arkasıyla meshetmek, önce sağ ayağı, sonra sol ayağı parmak uçlarından başlayarak üçer defa yıkamak, el ve ayakları yıkarken parmak aralarını hilallemek, yüzü yıkarken sakal iplerine su geçirmek, gözünün kenarına ve kaşına suyu ulaştırmak, her azayı ova ova yıkamak, abdest uzuvlarında yıkanmadık yer bırakmamak, abdest uzuvlarını yıkarken sırayı gözetmek, çift olan abdest uzuvlarını yıkamaya sağdakinden başlamak, abdest uzuvlarının biri kurumadan diğerini yıkamak, abdest üzerine abdest almak, abdest alırken dünya kelamı konuşmamak, abdestin adabı müstehapları, henüz namaz vakti girmeden abdest alıp namaza hazır olmak, abdesti temiz bir yerde almak, mümkünse abdest alırken kıbleye yönelmek, kalbiyle ettiği niyeti dil ile de söylemek, üzerine su sıçramaması için yüksekçe bir yerde bulunmak, abdest alırken kimseden yardım beklememek, abdestte niyeti baştan sona kadar hatırda tutmak, her uzvu yıkarken Bismillah demek.
Abdest duası okumak, zaruret olmadıkça konuşmamak, eller yıkanırken parmaktaki yüzüğü kımıldatmak, ağıza ve buruna sağ elle verip sol elle de sümkürmek, yüz yıkanırken göz pınarlarını yoklamak, kollar yıkanırken dirsekleri, ayaklar yıkanırken topukları aşırmak, kulakları meshederken serçe parmaklarının uçlarını kulaklarının içlerine kadar sokup temizlenmesini sağlamak, abdest alırken acele etmemek, abdesti güneşte ısınmış su ile almamak, abdest aldıktan sonra çok silinip kurulanmamak, abdestten artan sudan kıbleye karşı ayakta biraz içmek, abdestten sonra kıbleye karşı durup kelime-i şehadet getirmek, abdestin sonunda bir veya üç kere Kadir Sure-i Şerifini okumak, abdestten sonra mekruh vakit değilse iki rekat nafile namazı kılmak, abdestin mekruhları, abdestin sünnetlerine ve edeplerine aykırı şeyler yapmak, abdest alırken suyu lüzumundan çok veya lüzumundan pek az kullanmak, suyu uzuvlara bilhassa yüze çarpa çarpa kullanmak, uzuvları üçten eksik veya fazla yıkamak, ayrı ayrı su ile başı üç kere meshetmek, abdestin alınışı, el besmele çekilerek niyet edilir. Bilenler abdest dualarını okur. Bilmeyenler her azayı yıkarken kelime-i şehadet okur. Eller bileklere kadar, parmakların arası dahil olmak üzere, üçer defa güzelce yıkanır. Parmaklarda yüzük varsa kımıldatılır. Sağ avuçla ağıza üç kere su alınarak çalkalanır. Misvak varsa misvakla, yoksa sağ elin baş ve şehadet parmakları ile dişler ovularak temizlenir. Sağ avuçla buruna üç kere su çekilip sol el ile sümkürülür. Alından çene altına ve kulaklara kadar yüzün her yanı üç kere yıkanır. Sakal varsa diplerine su geçirilir. Çeneden aşağı olan kısım meshedilir. Önce sağ sonra sol kol dirseklerle beraber üçer kere yıkanır. Sağ avuç ıslatılarak başın dörtte biri meshedilir. Eller yeniden ıslatılarak serçe parmakları ile kulakların içi, baş parmakla kulakların dışı, geri kalan üç parmağın dışı ile de boyun meshedilir. Önce sağ ayak, sonra sol ayak, parmak araları dahil olmak üzere ve topuk kemiklerini geçecek şekilde üçer defa güzelce yıkanır. Böylece abdest alınmış olur. Uzuvları birer kere yıkamak farz, diğer ikişer defası sünnettir. Üçten fazla veya noksan yıkamak mekruhtur. Vesveseli olanlar iki mi yıkadım üç mü yıkadım diye şüpheye düştükleri anda, iki bile yıkasa, üç yıkadığını kabul ederek abdeste devam etmelidir. Namaz böyle değildir.
İki rekat mı kıldım, üç rekat mı kıldım diye şüpheye düşerlerse üç bile kılsa iki kıldığını kabul ederek namazını tamamlamalıdır. Abdesti bozan şeyler: büyük ve küçük abdest bozmak veya yellenmek, vücuttan çıkıp etrafa yayılan kan, irin, sarık su, ağızdan tükürüğe eşit veya daha fazla kan gelmesi, düşecek şekilde bir yere dayanarak veya yatarak uyumak, ağız dolusu kusmak, namaz kılarken yanındakiler duyacak kadar gülmek, bayılmak abdesti bozar. Abdestsiz namaz kılınmaz. Kur'an-ı Kerim'e veya bir ayeti kerimesine el sürülmez. Secde ayeti kerimesi okuyunca secde edilmez. Kabe-i Muazzama ziyaret edilmez. Özürlülerin abdesti. Abdesti bozan şeyin devam etmesi haline özür denir. İdrarını tutamayan, gaz çıkaran, yarasından kan gelen, burnu kanayan kimseler özürlü sayılırlar. Bir insanın özürlü sayılabilmesi için özrünün bir namaz vakti içinde abdest alıp namaz kılacak kadar bir zaman kesilmemesi, diğer zamanlarda da vakitte bir kere olsun bulunması lazımdır. Tam bir namaz vakti kesilmekle özür ortadan kalkar. Özürlü olan beş vakit namazın her vaktinde abdest almak suretiyle namazını kılar. Aldığı abdest o namaz vaktinin tamamı için geçerlidir. Özründen başka bir şeyle abdesti bozulmadıkça bütün vakit devam eder. O vakit içinde bir tek abdestle her türlü ibadetini yapar. Vaktin çıkması ile abdesti bozulur. Sabah namazı için alınan abdestle güneşin doğması ile bozulduğu için, bayram ve işrak namazları için özürlünün tekrar abdest alması gerekir. Özürden dolayı çamaşırlara bulaşan kan, idrar gibi şeyleri yıkamak vacip değildir. Çünkü ne kadar yıkasa yine de bulaşacaktır. Bununla beraber mümkün olduğu kadar yine de temizliğe dikkat etmelidir. Misvak. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz hadisi şeriflerinde buyururlar ki, ümmetime meşakkat vermek korkusu olmasaydı, kendilerine her namaz kılarken misvak kullanmayı emrederdim. Buhari. Tecridi Sarih. dört yüz seksen dört. Misvak kullanılması fesahati arttırır. Münevi misvak kullanılarak abdest alınıp eda olunan namazın, misvaksız kılınan namaz üzerine üstünlüğü pek çoktur. Cami-ü Sağir misvak ağzın kokusunu güzelleştirdiği gibi, Cenab-ı Allah'ın dahi rızasını mucip olur. Münevi hakikatte. Bu ay diğer sayılar ana sayfa.